Zuhruf suresinin 52. ayeti kerimesine geldik. <clears throat> Yoksa ben kendisi zayıf ve neredeyse söz anlatamayacak durumda şu adamdan daha hayırlı değil miyim diyor. Yani Firavun Hazreti Musa'yı gösteriyor. Hazreti Musa'nın dili biraz peltek olduğu için söz anlatamaz durumda olan diye aşağılamaya kalkan bu akılsız ve sefih Firavun Hazreti Musa'ya efendim iftiralarda yani aşağılamalarda bulunmasına rağmen halkını bu şekilde kandırmaya çalışıyor. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dili peltekti. Konuşmasında zorluk çekerdi. Allah-u Teala Hazreti Musa Aleyhisselam'ı peygamber olarak Firavun ve halkına gönderdiğinde Hazreti Musa Aleyhisselam Allah-u Teala'ya "Ya Rab, benim dilim peltektir. Bana kardeşim Harun'u da yardımcı olarak ver" dedi. Allah-u Teala Hazreti Musa Aleyhisselam'ın istediğini kabul edip Hazreti Harun Aleyhisselam'ı Hazreti Musa Aleyhisselam'a yardımcı olarak verdi. Aslında bunlar evvelde hazırlanmış. Yoksa Hazreti Musa'nın Allah'ım bunu bana ver demesi karşısında onu peygamber edecek değildi. Çünkü peygamberler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhundan bizzat olmuş ve Allah-u Teala bunlarla ahitleşmiş. Evvelde bu iş bitmişti. Ama her şeyi Allah-u Teala bir sebebe bağlıyor. Bu sebepler içerisinde hal zuhur ediyor. Her şey bir program dahilinde devam ediyor. Evet. Hz. Musa Aleyhisselam'ın Firavun ve kavmine gösterdiği mucizeler karşısında Firavun mağlup olmuş ve küçük düşmüştür. Firavun'un halkı ise Hz. Musa Aleyhisselam'a meyletmiştir. Bunun üzerine halkına konuşma yapan Firavun kendisini Hz. Musa Aleyhisselam ile kıyaslayarak Hz. Musa Aleyhisselam'dan daha kuvvetli ve hayırlı olduğunu insanlara anlatmak istedi. Kendisi zayıf değil dediği insan Hz. Musa Aleyhisselam'ı kastederek dilinin peltekliği ileri sürülüp neredeyse söz anlatamayacak durumda olan adamdan daha hayırlı değil miyim deyip Mısır beldesinin Firavun'un kendisinin olduğunu ve konuşma bakımından da Hz. Musa Aleyhisselam'dan daha iyi bir durumda bulunduğunu söyleyerek her haliyle Hz. Musa Aleyhisselam'ı insanlara zayıf göstermek istemiştir. Firavun kendisini de yükselterek mal ve mülk sahibi olduğunu, tebaasından da kuvvetli ve insanlardan daha hayırlı olduğunu anlatmıştır.